Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde değişken nedir bundan bahsedeceğim. Ee, bu eğitim sitesini hiç bilmeyenlere göre anlattığım için öncelikle değişkenin ne olduğunu anlatmam gerekiyor. Şöyle bir görsel olarak örnek verecek olursak, bizim işte örnek veriyorum bizim bir e, matematiksel olarak bir işlem yapacak olursak, şöyle yapacak olursak bizim A diye bir matematik işlemimiz olsun ve diyorum ki bunun değeri beş ve alt satıra geçiyoruz ve yine aynı şekilde B diye bir de- değerimiz olsun. Bunun değeri de on olsun. Ve size şöyle bir soru sorsam, desem ki A çarpı B desem cevabının otomatikman elli olduğunu bilirsiniz. Yani bunun e, otomatikman matematiksel olarak A'nın ve B'nin değeri olduğunu ve bu şekilde yaptığım zaman da bunun elli olduğunu e, otomatikman biliyorsunuz. İşte yazılımda da sistem aynı şekilde, hani matematik gibi çalışıyor. Bir değişken oluşturuyorsunuz ve bu değişkenin bir değeri oluyor. Buna isim veriyorsunuz, değeri oluyor. Yazılımda ise şöyle bir dava oluyor. Bunu nasıl oluşturuyorsunuz? Önce türünü belirtiyorsunuz. Sonra isim veriyorsunuz. Sonra değer veriyorsunuz. Bu Java için bu şekilde geçerli. Şu bazı mesela Python'da direkt isim ve değeri veriyorsunuz. Türünü falan belirtmeniz gerekmiyor. Bu şekilde işlem yapabiliyorsunuz. Mesela JavaScript'te sadece belli e, türü belirtip, yani değişken olduğunu belirtmeniz yeterken Java'da türünü de belirtmeniz gerekiyor. Ona birazdan geleceğim. Aynı işlemi burada dediğim gibi matematikte olduğu gibi yazılımda da bir olayı var. Ondan bahsedeceğiz. Bunun için ne yapacağız? Bizim şurada bizim zaten bir programımız vardı. Bunun içerisinde çalıştıracağız. Şimdi mesela örnek vereyim, ben bir string değer oluşturmak için şuradan gelip bizim string değerimizi seçiyorum. Türünü belirttim. Bunun türünü belirttikten sonra diyorum ki isim. Ya bu herhangi bir şey yazabilirsiniz. Burası ne olduğunu hiçbir önemi yok. Buraya geliyorum, mesela Ali dedim. Bunu dahi diyebilirsiniz. Eşittir diyorum. Ali dedikten sonra tırnaklar arasına merhaba ben Ali demesini istiyorum. Şu şekilde kapattığım zaman artık bu bir string. Bir önceki dersimizde öğrendiğimiz system out println özelliğimizi burada kullanabiliriz. Ve artık buraya sadece şu Ali değerini yazdırmak istersem, yani şuradaki değeri yazdırmak istersem Ali yazmam yeterli. Gördüğünüz gibi bu yazı geldi. Aynısından bir tane daha yapalım ve bu sefer de yine string özelliğimizi kullanıyoruz. Bu sefer de Mehmet olsun. Ve merhaba benim adım Mehmet desin. Bunu bu şekilde yazarken gördüğünüz gibi string ifadede yazarken tırnaklar arasına yazmanız gerekiyor. Eğer tırnaklar arasına yazmazsanız bu şekilde hata verecektir. Bunu tırnakların arasına alacak olursak şu şekilde tırnakların arasına alıp noktalı virgülle de yazdığınız satırı bitirmeniz gerekiyor. Bitirmeseniz şöyle bırakırsam gördüğünüz gibi editörüm hata veriyor. Burayı kapatmadım diyor. Bittiğini belirtmeniz gerekiyor. Bunun yanına gelip tekrardan şöyle boşluk bırakıp Mehmet yazarsam ne oluyor bir bakalım. Bu şekilde yazdığım zaman gördüğünüz gibi altı kızardı. Bana bir uyarı veriyor. Diyor ki bunu bu şekilde ekleyemezsin. Çalıştır diyorum. Yani ne olabilir ki en fazla diyorum. Çalıştırmaya devam et diyorum. Gördüğünüz gibi hata verdi. Diyor ki burada bir hata var. Bu yani şunu eklerken bir işlem yapmamızı söylüyor. İki metinsel ifadeyi birleştirmek istiyorsanız şöyle aranı boş bırakalım. İki metinsel ifadeyi birleştirmek istiyorsanız arasına artı eklemeniz gerekiyor. Sayfayı yeniledik ve gördüğünüz gibi bizim şu ikisi yan yana geldi. Bunları alt satıra indirebiliyorsunuz. Alt satıra indirmek için de şu şekilde bir şöyle bir tırnak ekleyip bizim şunu alt satıra indirmek için de şunu şu şekilde yaparsanız şu metinsel ifadeyle birleştirmek için artı koymanız gerekiyor. Bunlar kaçış operatörleri. Bunları daha görmedik. Bunları anlatacağım. Bu şekilde metinsel ifadeleri yazdırabiliyorsunuz. Ve diğer mesela e, rakamsal bir ifade yapmak isterseniz integer için, yani rakam için biz tam sayı, ondalık tam sayı kullanacağız. Int diye değerini belirtmeniz gerekiyor. Buna sayı diyorum, eşittir beş dedim. Ve yeniden bir daha int diyorum. Sayı iki diyorum ve bunun değerine de on diyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra şunu kopyalayıp alt satıra inmesini istiyorum. Şunlara ihtiyacımız yok. Sayı bir çarpı sayı iki dersem sonuca bakalım. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi elli rakamını çıkarttı. Hatta şöyle bir işlem yapalım. Şuraya gelip artı ekledikten sonra sonuç diyelim. Sayfamızı yeniden çalıştırdık. Gördüğünüz gibi bizim sonucumuzu ekrana yazdırdı. Bu şekilde değişkenleri kullanıyoruz. Yani değişkenleri oluştururken kullanmanız gereken özellik bu şekilde. Önce türün Java'da, bu Java için geçerli. Tabii C Sharp'ta da aynı olay var. Türünü belirtmeniz gerekiyor. Java ondan sonra aslında bir tane daha değişken türü geldi. Bu sefer türünü belirtmeniz gerekmiyor. Sadece var yazmanız yetiyor ama o sadece e, lokalde çalışıyor. Lokal ve global özellikleri ilerleyen bölümde de anlatacağım. Şimdilik e, değişkenin nasıl çalıştığını öğrenmeniz yeterli. Daha bunların kuralları var. Onlardan bahsedeceğim.
De- değişkeni oluştururken öncelikle değişkenin türünü belirtmeniz gerekiyor. Sonra ismini belirtiyorsunuz. Sonra değerini veriyorsunuz. Bu metinsel ifadeyi yazarken kesinlikle tırnaklar arasına yazmanız gerekiyor. Rakamsal ifadeler için de integer ondalık sayı için geçerli bu. Başına int yazmanız gerekiyor. Yani türünü öncelikle türünü belirtiyorsunuz. Sonra isim veriyorsunuz. Sonra değer veriyorsunuz. Bu şekilde bunları yazabiliyorsunuz. Daha dediğim gibi daha birçok değişken türlerim var. Onları bir sonraki dersimizde değişken türleri olarak anlatacağım ve bunların kuralları da var. Onları da anlatacağım. W üç School adresinde de gördüğünüz gibi burada anlatıyor zaten. String ifadeyi metinsel ifadeler olarak kullanabiliyorsunuz. Bunların belli bir kapasitesi var aslında bu türlerin. Hangisinin ne işe yaradığını dediğim gibi bir sonraki dersimizde, yani ilerleyen dersimizde tek tek anlatacağım. Burada da gördüğünüz gibi önce türünü, sonra ismini, sonra değerini vermeniz gerekiyor. üç tane işlem var. Onları yapmanız gerekiyor. Bunun dışında burada yazıyor. Şurada da diğer değişken türlerinin isimleri vardı. Bunları tek tek dediğim gibi hepsini anlatacağım. O konuda sıkıntınız olmasın. Yani direkt konuyu geçmeyeceğim. Şimdi değişkenin ne olduğunu görmeniz gerekiyor. Şuradaki görselle devam edecek olursak dediğim gibi burada bizim yaptığımız işlemin aynısı. Biz ne yaptık? Önce string olarak, yani bunun bir metinsel ifade olduğunu belirttik. Burada tür olduğunu yani bu şekilde gösterdik. Bundan sonra isim verdik. Bizim değişkenimize ben Ali diye isim verdim. Siz istediğiniz verebilirsiniz. Burada da dediğim gibi ismini olarak yazdık. Ve son olarak buna bir değer verdik. İçerisinden tutması için bir değer oluşturmuş olduk. Burada da değerini vermiş oldunuz. Dediğim gibi zaten yazılım mantığı matematikte aynı. Matematikte işlemi aynısı. Tek farkı bu sefer türünü belirtiyorsunuz. Olayı bunun gibi. Değişken nedir dersimiz bu kadardı. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.